Embriyo transferinden sonra kullanılan vajinal ilaçlar bazen hastalarımda tedirginlik yaratıp acaba bunlar bebeğe zarar verir mi, bebeğin tutunmasını engeller mi diye endişe doğurabiliyor. Kesinlikle böyle bir etkisi yoktur. Hatta bizim kullandığımız ilaçların vajinal yoldan alttan verilmesi gerekir, hazneye koyulması gerekir. Çünkü ağızdan alınınca mide bunu parçalayıp etkisini çok az seviyeye indirir. Ve bizim bu etkiyi en fazla alabilmek için bunun alttan vajinal yoldan uygulanması gerekir. Ve vajinal yoldan uygulanan bu ilaçların hiçbir olumsuz etkisi yoktur. Bebek üzerine, gebelik üzerine hiçbir olumsuz etkisi yoktur. Tam tersi olumlu etkisi vardır ve bu ilaçları biz eğer kullanmazsak gebelik elde etme oranlarımız çok çok düşük olur. O yüzden hastalarıma bunu hep söylerim. Bu ilaçlar tamamen güvenlidir. Alttan kullanmanın hiçbir zararı yoktur, hiçbir sakıncası yoktur. Çok rahatlıkla vajinal yoldan kullanılabilir. Hatta kullanılması gerekir.
Novafertil.